Merhaba değerli Marti Reisen ve Akin Travel takipçileri. Her pazar olduğu gibi yine bu haftada mükemmel fiyatlarla sizlerin karşısındayız. Efendim, alışılagelmişin dışında bu yılbaşı tatilinde uçak bileti fiyatları mükemmel fiyatlarda. Bu fırsatları kaçırmayın. Viyana'dan İstanbul'a gidiş dönüş 149 Euro'dan başlayan fiyatlarımız mevcut. Ayrıca Ankara, Kayseri, İzmir ve Antalya'ya yine yılbaşı tatilinde gidiş geliş kişi başı 189 Euro'dan başlayan fiyatlarımız mevcut. Özellikle belirtmek isteriz. Bu biletleri aldığınızda Marti Reisen ve Akin Travel tecrübesi farkıyla dilerseniz cezasız bir şekilde değişiklik yaptırabiliyorsunuz. Normal şartlarda daha öncesinde biletinizi değiştirmek istediğiniz zaman iki bilet arasındaki fiyat farkı haricinde bilet değiştirme cezası ödüyordunuz. Fakat Marti Reisen ve Akin Travel tecrübesi farkıyla bu cezayı şu anda sizden almıyoruz. Yani yılbaşı için bilet aldığınızda herhangi bir sebep göstermeden biletinizi değiştirmek isterseniz sadece yeni istediğiniz tarih ile elinizdeki biletin fiyat farkı varsa bunu ödüyorsunuz. Detaylı bilgi için şubelerimize gelmenizi ya da şubelerimizi 01 236 60 60 numaralı telefondan aramanızı tavsiye ederiz. Efendim, Marti Reisen ve Akın Travel'da kampanyalar bitmez. Bildiğiniz gibi haftalardır Türkiye için çeşitli angebotlar düzenliyoruz. Bu haftada otel için Malta'yı tavsiye ediyoruz. Malta'da gidiş dönüş, 7 gece konaklama, transfer ve sabah kahvaltısı dahil kişi başı 289 Euro'dan başlayan fiyatlar mevcut. Üstelik Malta'da tatil yaptığınızda ne Malta'ya giderken ne de Avusturya'ya dönerken test yaptırmanıza gerek yok. Bu yüzden uygun fiyatlarla Malta'daki otellerimizi sizlere şiddetle tavsiye ediyoruz. Detaylı bilgi için hepinizi şubelerimize bekliyoruz. Efendim, sizlere bir teklifimiz var. Hafta sonu mükemmel bir zaman geçirmeye ne dersiniz? 26 Eylül'de Çek Cumhuriyeti'nin başkenti ve en güzide şehri olan Prag'a gidiyoruz. Prag turumuzda sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Sabahtan akşama kadar sizlerle birlikte Prag şehrini geziyoruz ve ayrıca Türkçe rehber eşliğinde sizlere Prag şehrinin tarihini de en ince ayrıntısına kadar anlatıyoruz. Prag turumuzdan hemen sonra 4 Ekim'de Avusturya'nın saklı cennetlerinden bir tanesi olan Hallstatt turumuz var. Yine Hallstatt turlarımıza da sizleri kesinlikle ve kesinlikle bekliyoruz.
11 Ekim'de Mozart'ın doğduğu Salzburg şehrini geziyoruz ve Salzburg yakınlarında olan Mondsee Gölü'nü de tabii ki gezmeden bırakmıyoruz. Ve son olarak 18 Ekim'de Şatolar bölgesi Wachau turumuza davetlisiniz. Turlarımıza katılmak için Marti Reisen ve Akın Travel internet sitelerimizden ya da sosyal medya hesaplarımızdan ya da herhangi bir şubemize gelerek rezervasyon yaptırabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Marti Reisen ve Akın Travel farkıyla sizlere Türkiye'de %100 kaskolu ve sınırsız kilometreli araç kiralama hizmetimiz bulunmaktadır. Bunun için yapmanız gereken tek şey seyahat planlamanızı yaparken seyahat danışmanımızdan araç kiralama ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Günlük 25 Euro'dan başlayan fiyatlarla araç kiralama hizmetimizden faydalanmanızı tavsiye ederiz. Böylelikle araç kiralama konusunda da emin ellerdesiniz. Bunların yanı sıra Marti Reisen ve Akın Travel şubelerimizden alışverişlerinizi yaparken emekli ve çalışan yolcularımız için taksitle ödeme imkanımız bulunmaktadır. Bildiğiniz gibi 12 ay ile 36 ay arasında sıfır faizli taksitle alışveriş imkanınız mevcuttur. Böylelikle Marti Reisen ve Akın Travel ailesi olarak hepinize iyi pazarlar, iyi seyirler dileriz.